Şehri Gündem programı olarak K V K Elektrik Enerji Anonim Şirketi'ne konuk olduk. Yanımızda Genel Müdür Sayın Murat Kavak Beyefendi bulunmakta. Murat Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
yetmiş iki Ankara doğumluyum. İlk orta e, lise eğitimini Ankara'da tamamladım. Daha sonra e, doksan beş yılında Orta Doğu Teknik Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünden mezun oldum. E, mezuniyetten sonra çok kısa bir üç ay yerli firmada çalıştım. Daha sonra elektrik endüstrisinin devlerinden Schneider Electric'te doksan beş yılında göreve başladım. E, on sekiz yıl Schneider Electric'te değişik kademelerde görev yaptım. E, satış, teknik e, kısım, e, iki bin on iki bin dört Ankara Bölge Müdürlüğü, daha sonra Enerji Sektörü Direktörlüğü ve Anadolu Bölge Direktörlüğü'nden iki bin on üç yılında ayrıldım ve kendi firmamı kurdum. altı buçuk yıldır da kendi firmamdayım.
Firmanın kuruluş hikayesinden bahseder misiniz?
Kuruluş hikayemiz, e, tabii elektrik endüstrisinde Schneider Electric'le beraber birçok e, sektörde enerji, altyapı, endüstri, e, santraller ciddi bir tecrübe kazandık. E, elektrik altyapısı ve enerji altyapısında e, sistem ve ekipmanların gerek teknik kullanımı anlamında gerek ticareti anlamında e, ciddi tecrübe kazandık. E, dolayısıyla şirketi kurduktan sonra e, çok büyük bir acemilik yaşamadık. Ortaklı bir firma oldu önce. Partner Elektromekanik ve Güç Sistemleri olarak e, güzel bir ortaklığımız oldu. Daha sonra ben şirketi devraldım iki bin on sekiz yılında. E, yani partnerin kurucu ortağıyım, genel müdürüyüm. Aynı zamanda K V K'nın da yüzde yüz hissedarıyım. Ee, özellikle e, elektrik altyapısında, e, endüstri ve enerji santrallerinde sektörde orta gerilim alanında Allah'a şükür sözü olan bir firmayız.
Murat Bey, kalite politikanızdan bahseder misiniz?
E, kalite politikamız sonuçta tedarikçi kimlikli bir firmayız. Asıl olan müşterinin ihtiyacını iyi anlayıp o ihtiyacı en ideal şekilde çözüm sunabilmek. E, burada e, bir tedarikçi firmanın en büyük şeyi nedir? Verdiği sözleri zamanında yerine getirmesi ve e, tedarik ettiği ürün ve sistemlerin asgari şartnameye uygun, müşterinin ihtiyaçlarına şartnameye uygun ve satış sonrasındaki servis hizmetlerinde e, içerecek şekliyle zamanında teslimat, özellikle lojistik kısım çok önemli. Burada bir takım kriterlerimiz var. E, sözlerimize sadık kalarak bunları sağlamaya çalışıyoruz. Ve sattığımız tüm malların da üreticiden doğan zafiyetler dahil olmak üzere yeri geliyor kendimiz gideriyoruz. Ama bu anlamda kendi ekibimizle, kendi teknik bilgi birikimimizle bu saha servisinde yerine getirerek sattığımız ürün ve ekipmanın arkasında durarak sağlıyoruz.
Ürün çeşitliliğinizden bahseder misiniz?
Biz ilk olarak serüvene orta gerilimle başladık. Schneider Electric'in orta gerilim bayisi olarak. Tabii kısmet güzel bir zamana denk geldi. Güneş santrallerinin parlama dönemiydi. iki bin on üç on dörtte e, güneş santrallerinde Schneider'ın <clears throat> solar invertör çözüm ortağı olduk.
E, iki bin on sekize kadar invertör tarafı devam etti ama Schneider Electric birçok global firma gibi solardaki malum bu uzak doğu rekabeti e, uluslararası firmaları bir takım e, konularda radikal kararlara itiyor. İnvertörden çıktıktan sonra orta gerilimin üzerine alçak gerilim şaft grubu, motor ve sürücüler. Yani burada birçok ürün ailemiz mevcut. Ee, işte yerli markalarımız var, distribütör olduğumuz. Bu alanda sektörün en geniş stok tutan, en geniş ürün ailesi olan firmalardan bir tanesiyiz. Orta gerilim. Orta gerilim dediğimiz zaman bir kilovolttan I E C'ye göre elli iki kilovolta kadar olan, elli iki bin volta kadar olan ürün ailesinden bahsediyoruz. Ee, bunun yanı sıra çok hızlıca geçeyim şöylece. Röle grubu, e, alçak gerilim pano grubu, enerji otomasyonu, U P S, e, Merce'nin yine distribütörüyüz alçak gerilim şaft grubunda. Motor ve sürücüler, Teco Westinghouse Tayvanlı markanın distribütörüyüz. Ee, yine sürücüde Schneider ayağımız var. Nidec firmasının biliyorsunuz Leroy Somer ve Control Techniques e, eskiden Emerson grubundaydı. Japonlar satın aldı, onların distribütörüyüz. E, jeneratör, busbar, e, kablo grubu, yani birçok üründe e, aydınlatmada Philips Pelsan, e, birçok üründe elektrik altyapısına yönelik özellikle enerji santrallerinin çözümlerimiz var.
Vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
Ne yapıyoruz biz? Müşterilerin elinde santralle alakalı ya da endüstriyel tesisle alakalı ya da bir üst yapı, yani bir hastane olabilir, bir e, yüksek e, gökdelen olabilir, e, fabrika binası olabilir, bir arıtma tesisi, pompa istasyonu olabilir. Yani herhangi bir üst ya da yani superstructure dediğimiz ya da infrastructure dediğimiz üst ya da altyapı bir bina tesisi olabilir. Bunun elektrik projesi, keşfi ya da şartnamesi mevcut olması gerekiyor. Maalesef bazı yerlerde de olmuyor. Hani bizim müteahhitlikteki başarımızın belki de bir kısmından biraz da buradan geliyor. Yani E P C'yi tam uygulamadan e, direkt e, contracting'e geçiyoruz. Biz burada özellikle orta gerilim alanında engineering kısmında da müşterilerimize destek oluyoruz. Yani santralin orta gerilim dizaynında trafo merkezleri, dağıtım merkezleri, ring yapısının oluşturulması, koruma ve kontrol e, tekniğinin oluşturulması noktasında bir proje danışmanlık hizmeti diyelim. Ama daha çok gelen projeler, projesi, tek hatları ve şartnameleriyle beraber geliyor. Biz bunları ürüne döküyoruz. Yani şartnameden, projeden ürün haline getiriyoruz. Gerekli ürün ve sistemleri seçiyoruz, tekliflendirip müşterilerimize sunuyoruz. Onların istediği kalitede asgari ihtiyaçlarına uygun şekilde tedarik edip temin ediyoruz. Arzu ederlerse de sahada montaj, devreye alma hizmetini veriyoruz.
Güneş Santral Trafo Merkezi hakkında bilgi verebilir misiniz?
Biraz panel, biraz invertör üzerine odaklı. Aslında şebeke tarafında çok esprili, çok dikkat etmemiz gereken verimsizlik yaşadığımız sistemler var. Şimdi güneş santralleriyle alakalı Bilal Şimşek Bey vardı TEDAŞ'ta bu konunun liderlerinden, e, duayenlerinden diyeyim. Onunla geçmişte çalıştığım iki bin on üç, on dörtlü, on beşli yıllara dayanan bağlantı şekilleri çalışmam var. Burada Schneider Electric adına buradaki tüm bağlantı şekillerini, tek hatları, olması gereken optimum e, E, çalışmayı biz e, TEDAŞ'a ve yatırımcıların ilgisine sunmuş durumdayız. Bu çalışma benim çalışmamdır. Bakın burada bir güneş santralinin e, trafo merkezinin üstten görünümü mevcut. Bunun sağ fotoğrafına geldiğimiz zaman karşımıza bildiğimiz, yani bir güneş santrali trafo merkezi nedir dediğimiz zaman böyle bir beton köşk, orta gerilim bölgesi, bölmesi, orta gerilim hücrelerimizin yer aldığı, trafomuzun yer aldığı trafo bölmesi ve alçak gerilim pano bölmesi. Ee, tabii biz burada e, bu kısma geçmeden serüven nerede başlıyor? Çok kısa ona değinmemiz lazım belki. Hemen şuradan bir panellerimiz, artı ve eksilerimiz sallanıyor. yirmi panel üç yüz watt'tan e, yaklaşık altı kilowattlık bir string oluşturuyoruz. Bu string, eğer string invertör varsa doğrudan invertöre, merkezi invertör varsa bir D C combiner box'a toplanıyor. D C combiner box daha yüksek güçlü merkezi invertörlere ana D C giriş kilowattını oluşturuyor. E, string invertör, sağdaki string invertör ise daha küçük güçteki stringleri toplayıp daha küçük seviyede işte yirmi kilowatt, elli kilowatt, yüz kilowatt'ta A C çevrimini yapıyor, gerçekleştiriyor. E, bunları da şu fotoğrafta görmüş olduğunuz A C Combiner Box'larını da topluyoruz sağda. Daha sonra bu A C Combiner Box'tan benim enerjim böyle bir trafo merkezine geliyor. Hücre bölümü, trafo bölümü e, ve bunun sağ tarafında da az önce gösterdiğim gibi alçak gerilim pano bölümü var.